Milas M H P Kadın Kolları Başkanı Seferiye Baklacı'nın rahmetli babası için okuttuğu elli ikinci gün Mevlid-i Şerifine siyasetten katılım yoğundu.
Milas M H P Kadın Kolları Başkanı Seferiye Baklacı'nın rahmetli babası için okuttuğu elli ikinci gün Mevlidi Şerifine Muğla M H P İl Başkanı Oğuz Akar Fırat, Muğla İl Kadın Kolları Başkanı Esen Başpınar, Muğla Milletvekili Aday Adayı Mehmet Korkmaz ve M H P İl Yönetimi Milas M H P İlçe Başkanı Emin Nazmi Ünlüsoy, Milas İlçe Yönetimi katılım sağladı.
Ee, öncelikle neden buradasınız ve neden buradayız?
Merhabalar diyorum ilk önce. Bugün Milas Kadın Kolları Başkanımız Seferiye Hanım'ın babasının elli ikinci günü olduğu için mevlüdü vardı. Ona iştirak ettik. Yönetim kurulu üyelerimizle beraber, ilçe başkanımızla ve kadın kolları başkanımızla beraber onun mevlüdüne katıldık. Yemeğini yedik, dualarımızı ettik. O yüzden buradayız.
Aynı şekilde Seferiye Hanım destek için buradaydık, yanındaydık. Mevlütleri olduğu için. Öyle Allah kabul etsin diyoruz.
Ben e, Sayın İl Başkanımız Oğuz Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sayın Kaçep İl Başkanımız Esen Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık diyorum. Yine keza milletvekili aday adayımız Mehmet Korkmaz Başkanıma da ayaklarına sağlık diyorum ve il yönetimiyle birlikte katılım sağladıkları için çok mutluyum, çok memnunum. Hepsinden Allah razı olsun, ayaklarına sağlık.